Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yine yepyeni bir Truckers M P videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Baştan sona editsiz, kesintisiz izleyeceğiniz yine bol sıkıntılı bir video sizi bekliyor olacak. Gün batımına, şey, gün doğumuna karşı yola çıkacağız arkadaşlar bugün Vabis'le ve uzun süredir gazlamıyorduk arkadaşlar. Hep yük taşıyorduk. Bugün yine yükümüz var ama jetteyiz arkadaşlar. E, mazotu bile böyle dibine kadar indirdim sevgili dostlar. Arabanın en hızlı gidebileceği pozisyona soktum. Hatta dur şu tepedeki farları da açalım şöyle. Heh. Bak şimdi e, selektör yapınca heh, tepedekiler de yanacak. Çok güzel çünkü gün doğumunda bu selektör bayağı bir şey yapar. Görünür yani. Arkadaşlar Allah ne verdiyse gazlayacağız. Şu anda videonun ellinci saniyesi. E, Duisburg'dan Calais'e doğru yola çıktık. Bakalım Calais'e indiğimizde tam tamına kaç dakika olmuş olacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Çünkü bayağı bir hızlı gideceğiz. Allah ne verdiyse. E, şu anda bile doksan doksan beş dedi. Jet'e kalkıyoruz, jet'e arkadaşlar. Şu ana kadar gördüğünüz tüm jetleri unutun, tamam mı? Viraj miraj hiç fark etmez. Alayına gider. Alayına gider. İnşallah önümüze bir aksilik çıkmaz sürece, bizi devirmedikleri sürece arkadaşlar buradan Calais'i tahminimce böyle. Bak şu anda videonun birinci dakikası. Tahminimce onuncu on ikinci dakikalarında falan böyle inmiş oluruz arkadaşlar Calais'e. Ee, şu anda yüz ona kadar dayadım. Ön taraftaki virajda bir tane tır var. O hareket halinde mi onu tam kestiremedim ama baksana adam boş yolda solda gidiyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Bak boş yolda soldan gidiyor. Şimdi ben bunu sağından geçeceğim. İnşallah sağa kırmaz üstümüze. Heh. Tamam, sorun yok. Allah! Allah, birazcık sert girdik arkadaşlar. Benim arabada kaydı, çaktırmayın. Demek ki jete kalksanız da arkadaşlar birazcık mukayyet olmak gerekiyormuş. Fazla gaza gelmemek gerekiyormuş arkadaşlar. Dur bakayım, bu virajda da kayarsa biraz dikkat. O ne lan? Ya oğlum kesme hızımı. Allah! Aykut Küçük gerçek misin yazıyor. Evet kral yazalım var. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Neyse sağlık olsun. Kardeşim çok geçmiş olsun. Öpüyorum seni Aka. Aka Jackson. İzlersen eğer öpüyorum seni kardeşim. Çok geçmiş olsun. Arkadaşlar frene oturdum ama durmadı maalesef. Yapacak bir şey yok. Frene oturdum ama durmadı. Dur şunlara yazayım akşam on sekizde diye izlesinler kendilerini arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir kez daha bastık. Ee, ben ne demiştim? onuncu on ikinci dakikalar demiştim değil mi? Dur. Olmayabilir. on on iki olmayabilir ama on üç on dört kesin Calais'deyiz arkadaşlar. Adam rezil olduk ya. Senin canın sağ olsun be. Her yerinden öpüyorum kardeşim benim. Arkadaşlar bir kez daha basıyorum. yüz on kilometre hıza yine ulaştık. Allah ne verdiyse. Şimdi bağlanacağız. Bağlantı yolundayız hala. Bunların ikisinin dorsesi aynı bu arada arkadaşlar. Bunlar bir tık tehlike olabilir. Ha bu etkinlik dorsesi falan mı? Ben bunları görmedim. Yine bayağıdır girmiyorum şeye, Truckers M P'ye. Yeni özellikler gelmiş. Ama bunlar beni yavaşlatırsa böyle ben nasıl gideyim abi? Sağ tarafından geçiyor gibi yapayım mı? Bakalım kıracak bir sağ direksiyonu. <clears throat> Bakayım kıracak mı? Şuradan geçiyor gibi yapayım. Kurtarır mı? Kurtarır mı? Yok, kurtarmaz. Allah! Kurtarmaz arkadaşlar. <laughs> Yemez. Bir şey denedim orada ama olmadı. Neyse, bir kez daha bastık. Bir kez daha bastık. Halledeceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar bugün fren yok. Bugün dip gaz var arkadaşlar. Bugün full gaz var inşallah. Bizim ışıklarımız yanıyor değil mi lan? Şöyle selektör de yapayım adama. Karşıdan gelen kimse yok. Şöyle sağ sinyalimi verdim kral, bana bir yol veriver sana zahmet. Eseceğiz. Eseceğiz. Ee, Calais'e indiğimizde arkadaşlar gün doğmamış olacak. Gerçi burada doğdu baksana, bir anda gündüz oldu. Dur. Şu önümüzde bir araç daha var. Şunu da sol Aa, bunlar Türkmüş lan. Tırsan yazıyor adamın adında. Başkanım bana bir yol ver hele başkanım. Bana bir yol ver hele. Eyvallah eyvallah, Allah razı olsun. Adam bak Türk bayrağını da yapıştırmış kapıya, ulan sana helal olsun be. Asaletine kurban be. Yap bir selektör be. Yapmadı. Ön tarafta bir tane daha var arkadaşlar. Dur bakayım. Onu da sollayacağız inşallah. Karşı şeritten de araba geliyor. Benim tır inşallah bu virajda kaymaz. Ben full yüz on yüz on giriyorum vallahi virajdan ama. Bir kayarsa vallahi karşıdan gelene gireriz arkadaşlar kafadan. Çünkü o da video ilk başladığımız virajlar Duisburg çıkışında bir iki tane virajda kaydı araba. Ufaktan bir hissettirdi yani bize o lastiklerin sağlam olmadığını. Bir de özellikler gelmiş böyle serviste e, lastikleri değiştir, tamir et gibi seçenekler gelmiş. Onların ne işe yaradığını bilmiyorum. Ben tamir et dedim arkadaşlar. <laughs> Sanki paramız yok gibi. Tamir et dedim. Karşı şerit de çok kalabalık. Lan keşke karşı şeritte olsaydık. Vallahi yapıştıra yapıştıra sollardım ben bunları şimdi. <clears throat> Şu öndeki adam galiba basıyor. Bu da basıyor. Arkadakiler gibi yavaş gitmiyor. Allah arkadaşlar. Yine virajdayız. Lan adam karşı şeride geçti. Winter mod varmış adamda. Kış modu varmış. Karşıdan da araba geliyor şimdi. Ben bunu direkt sollardım burada ama arkadaşlar. Riske de atamıyorum. Bu kayıyor zaten ufaktan. Bu ufaktan kayıyor. Ben şöyle bir sola sinyalimi yakayım bakayım. Geçebilecek miyiz? Yok. Basmıyor. Benim araba daha fazla basmıyor. Aha adam yol verdi. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Rusmuş arkadaşlar solladığımız kişi. Solladığımız kişi Rusmuş. Ben şöyle sağ sinyalimi vereyim. Heh. Tamam. Sorry winter mod yazıyorlar aşağıda. Abi bu kar modu geldiyse bu oyuna tamam mı? Her an <laughs> Pardon arkadaşlar. Her an her şeye hazırlıklı olmanız gerekiyor. Sağdan soldan kayarak üstünüze gelen dorseler görebiliyorsunuz winter mod varken. Ön taraf biri solluyor mu? Ne oluyor? Ne oluyor dayı? Dayı gözünü seveyim yapma öyle şeyler. Hakim duman aman diyeyim. Bak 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 bak. Oğlum karşı şerit daha aksiyonluymuş ya. Keşke karşı şeritte olsaydık. Dur bakayım benzinliğin orada belki biraz şey yapabilir. Yine kalabalığa denk gelebiliriz arkadaşlar. Vallahi baksanıza kimi görsem karşı şeritte mübarek. Gerçi biz bizim şerittekilerin hepsini solladık arkadaşlar. Bizim şerittekilerin hepsini solladık. O yüzden <clears throat> şunların üstüne kırayım mı biraz aksiyon olsun.
Legatus elli yediymiş lan adamın ismi. Sinopluymuş. Benim memleketlim. Legatus elli yedi. Benim memleketlim arkadaşlar. Hemşeri hemşeriyi Calais Duisburg yolunda öpermiş arkadaşlar. Başkanım az öteden git. Az öteden git. İçeriden girmem lazım viraja. Çok kayıyor. Allah. Tamam tamam. Oo! Öteye git öteye. Arkadaşlar bu niye yol tutmuyor ya? Şu lastikleri ben bir değiştireyim şeye gidince. Calais'e gidince şu lastik. Bak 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 bak. Yanlıya yanlıya giriyorum lan viraja. Niye benim şeridimden giriyor? Tamam, sorun yok arkadaşlar. Hala hayattayız. Hala hayattayız, sorun yok. Asla gaz kesmedim bak şu ana kadar. Yola çıktığımdan beri dip gaz gidiyorum abi. Adamları biraz korkutayım mı? Bak bak, o da beni korkutuyor bak. Emre Çetin. Aa, Tırsan Dorse gelmiş lan oyuna. Dorse'den üstüne Tırsan yazıyor. Yeni gördüm. Hmm. Dorse'den üstüne Tırsan yazıyor. Adamın az önce adın, adında Tırsan yazıyordu. Ben Dorsesinde yazıyor olarak söylemedim bu arada onu. Pembe bir tır geliyor. Kırayım mı şunun üstüne? Pardon, pardon, çok affedersin. Çok affedersin. İsteyerek olmadı. Buradaki benzinliğin şeklini düzeltmişler ama. Hızla kırsana önüne şunun kanka diyor. Sakin ol, sakin ol arkadaşlar. Sakin ol. Sakin ol, kavga etmen kuzum. Dövüşmen kuzum. Arkadaşlar aha burayı düzeltmişler. Bak burada normalde trafik oluyordu ama sanki. Aa ne oluyor lan karşı tarafta kavga var arkadaşlar. Kavga var karşıda. Biz de bir benzinliğe mi girsek, ne yapsaydık ya? Ama sanki buranın tadı trafikle çıkıyormuş değil mi arkadaşlar? İtiraf edin bak. Burası böyle olmadan önce buradaki trafiğe hepiniz laf ediyordunuz. Ama burası böyle olduktan sonra sanki böyle o trafiği özlediğinizi hissettiniz değil mi? Yani demek ki neymiş arkadaşlar? Her şeyi olduğu gibi sevmek gerekirmiş. Biz bu yolu olduğu gibi sevemedik arkadaşlar. Ver müziği kral, arkadan ver, aç oradan duygusal bir müzik aç. Bir dakika, Allah. Allah tamam. Yine kaya kaya girdim virajlara arkadaşlar. Ne oluyor? Niye duruyor yolun ortasında? Aa kayboldu adam bir anda. Bizim şeritte aksiyon yok ya. Tüm şerit karşı. Pardon pardon uyumuşum pardon. Pardon uyumuşum. Tüm aksiyon karşı şeritteymiş arkadaşlar. <laughs> Hepsi korna çalıyor bana. Bu arada kaç ya, videonun dokuzuncu dakikasına gel- kadar gelmişiz arkadaşlar. Ben on ikinci on üçüncü dakikada falan Calais'te oluruz demiştim ama pardon pardon. Olabileceğiz mi bilmiyorum açıkçası. Fazla kalmadı aslında ya. Dur bakayım. Bence oluruz. Bence oluruz arkadaşlar. Videonun on ikinci on üçüncü dakikasında falan Calais'e inmiş oluruz. Aha ön tarafında bir tane araba var. Şükürler olsun bizim şeritte de bir araba gördük arkadaşlar en sonunda ya. Vallahi. Tüm arabalar karşı şeritte lan. Calais'den Duisburg tarafına gelseydik var ya deli gibi araba sollardık. Aha aha. Oo, oo. Oo, yavaş.
Tamam arkadaşlar, korkuttum onu arkadaşlar. Korkuttum onu. Tam bir davar gibi kullanıyorum şu anda. Korkuttum onu bir tık. Ön taraftakine yetişmeye çalışıyorum. La dayı kaçından gidiyorsun la, gözünü seveyim. Zaten yüz onda limitör var. Sen yüz elli ile mi gidiyorsun, yetişemiyorsun? Yani ben çözemedim ya. Bir de yük mü var onun arkasında? Dur bakayım tam. Yo, onda da normal dorse var. Valla basıyorum ama yetişmiyor arkadaşlar. Şu yüz on limitör olayını e, şeyde e, sunucu ikide kaldırdılar da bu sunucu birde kaldırsa da iyi olurdu. Arkadan selektör yapıyorlar bana arkadaşlar bu arada. Az önce korna çalarak geçtim, çocuk selektör yaparak geliyor arkada bak. Selektör yaparak geliyor. Bakayım yetişebilecek mi? Ön tarafta yine tehlikeli virajlar var ve ben yine hız kesmeden gireceğim arkadaşlar oraya. Dip gaz, Allah ne verdiyse. Aa, trenin olduğu yer değil mi bura? Treni değiştirdiler mi acaba? Yok, tren aynı. İnşallah yeşil yanıyordur. Allah. Allah. Kırmızı yandı. Kırmızı yandı. Kırmızı yandı. Yo, yanmamış. Devam. Allah'ım uçur biz. Ya Allah, tamam. Uçtuk ama konamadık diyecektim arkadaşlar. Hem uçtuk hem konduk. Araba basık olsaydı uçamazdık bu arada. Bazen süspansiyonu indiriyoruz ya yere. O şekilde olsaydı uçamazdık orada. Araba şey yapardı, sağa sola fırlardı bir anda. Dur bakayım, yine dip gaz arkadaşlar. Allah ne verse gidiyorum ama bu öndekileri yetişmek imkansız. Bunlar hile falan mı açmış? yüz elli ile mi gidiyorlar anlamadım ya. Adam şeyde tren raylarının üstüne geliyor, yine yavaşlamıyor. Aa, önde bir tane lokomotif var. Dur, bu, o yavaşlatır bunları. O yavaşlatır. Aa, adam ormana girdi lan, ne oluyor? Lan ne oluyor? Adam ormana girdi arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Tamam dur, karşı şeritte de arabalar var. Allah Allah Allah. Oğlum benim araba niye hemen atıveriyor kendini bir tarafa doğru ya? Lan gözünü seveyim. Normalde araba olmaz, bir anda doldu taştı karşı şerit. Yok yetişmez yetişmez, karşıdan arabalar geliyor. Bu da ölümüne basıyor. Ölümüne basıyor, yetişmez. Hay Allah senin. La bas la. Heh, ne oldu? Ya Ahmet. <laughs> Ahmet. Sal beni. Arkadaşlar kayıyor, benim araba kayıyor. Bak şimdi Ahmet'e bak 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 bak. <laughs> Gözünü seveyim bak. Bak şimdi bak. Bak dur, ben halledeceğim halledeceğim arkadaşlar. Bana güven.
Arkadaşlar, arkamdan yeşil perde düştü. Öyle bir kazaydı. Nasıl bir kaza olduğunu siz düşün. Arkamdan yeşil perde düştü arkadaşlar. Ben daha bir şey demiyorum. Bu videonun burada sonuna geldik. Efem diyor. Ban yiyeceksin. Kardeşim. Ben bu arkadaşı, bu adamın gözükmesini ben bu arkadaşa ödeteceğim, tamam mı? Sevgili dostlar, bugünkü videonun burada sonuna geldik. İzleyen, destekleyen herkese teşekkür ederim. Her beğeni bir geçmiş olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.